Pekala Amy, sınava başlamadan önce telefonunu ver bakalım. Ne harika bir öğrenci. Pekala, kalanları da ver. Ay, nereden biliyor ya? Öğretmen bütün kopya kağıtlarını alırsa ne yaparsın? Evet, onu bile. Bunca şeyi nasıl saklayabileceğini düşünüyordun ki? Biraz şansla sanırım. Pekala Kevin, telefonunu ver. Bilmem gereken başka bir şey var mı? Hayır, kopya çekmeyi asla düşünmem. Yanıma aldığım tek şey içeceğim. Kopyalarını saklayacak bir yer arıyorsan kola şişesini ters çevir. Sonra silinmez keçeli kalemle formülleri plastik şişeye yazmaya başla. Ama formüller çok yer tuttu. Hocadan nasıl saklayacaksın? Çünkü şişeyi çevirince kola yazıları saklar. İşte böyle. Artık sınavda zorlanınca imdadına yetişecek kola şişene güvenebilirsin. Of ya, yine mi üslü sayılar? Kopya kağıtlarına bel bağlarsan olacağı budur işte. Ya da iyi saklamadıklarına. Kim demiş matematik zor diye? Senin şu servetini paylaşsak mı Kevin? Tabii ama önce bir saniye şu yazıları saklayayım. Böyleyken görüyorsun, böyleyken görmüyorsun. Sınavın sonucunu beklemekten daha stresli bir şey var mıdır? Hadi aynı anda bakalım ha. Ne? F mi almışım? Ya sen mi? Pekala Kevin, ne yapmamız gerektiğini biliyorsun. Eski not değiştirme taktiğini kullanmanın zamanı geldi. İster inan ister inanma, sınavdan A almak sandığından daha kolay. Sadece birazcık yaratıcılık ve keskin gözler lazım. Merak etme, biz de okul hayatını biraz kolaylaştıracak buna benzer daha birçok fikir var. Anlaşılan Kevin odasında ev ödevinden başka her şeyi yapıyor. Kevin, ne yapıyorsun bakayım? Ha? Biraz ödev yapsan iyi olur delikanlı. Eğlence bitmişe benziyor Kevin. İşe koyulma zamanı. Burada işim bitti sanırım. Ama anne gider, Kevin oyuna döner. Odanda video seyretmek harikadır ama bir acil durum planında olmalı. Şu plastik kancalardan birini kapının üst köşesine aşağıya bakacak şekilde yapıştır. Sonra diğerini de biraz üstüne kapı kasasına şöyle yapıştır. Düğüm atılmış bir elastik kordonu ilk kancaya tak, ikincisinin üzerine ger. Sonra kapı kasasının bir kanca daha yapıştırdığın diğer ucuna ger. O kancanın üzerinden de geçip telefonun arkasına bağla. Bir daha ödev yapmak yerine video izlersen ve annen odana birden baskın yaparsa yakalanacağım diye endişelenmene gerek yok. Hmm, galiba Kevin ilk defa gerçekten ödev yapıyor. Bugün geleceğini hiç ummazdım ama sözümü gerçekten dinledi. Ve böylece gerçekten yapmak istediğin işe geri dönebilirsin. Bir saat kadar araba takip videoları izlemeye yani. Harika.
Hey Kevin, o güzel çiçekler kimin için? Hah, geliyor işte. Kevin bana mı bakıyor? Panik yapma, tamam. Bana gülümsemesine bakar mısın? Hey, ne haber? Aa, benimle konuşuyor. Etrafta da başka biri yok. Kesin benimle konuşuyor yani. Daha önce hiçbir çocuk bana çiçek vermemişti. Ay baksana ne sevimli. Hele o gözler. Resmen kalbim pırpır atıyor. Vay Sofia, çok güzel olmuş bugün. Selam bebeğim. Affedersin Lana. Görünüşe göre bu çiçekler Sofia için. Sana değil. Aptal popüler kızlar. Her şeyi bizim için berbat ediyorlar. Öğlen yemeğinden önceki ders en zoru. Ay, birileri acıkmış sanırım. Ee, o ses de ne? Affedersiniz arkadaşlar, sabah kahvaltı yapmadım da. Umarım herkes midemi guruldadığını düşünüyordur. Yoksa gazım yok yani. Hey kızım, <laughs> içinde bir aslan mı var yoksa? Mide guruldaması normal bir şey ama yine de durumu çok garip yapıyor. Eh, en azından Lana'ya komik gelmiş. Gülme. Gülme. Of, çok zor. Sofia Hanım, midenizi birazcık susturabilir misiniz acaba? Çok garip. Tamam o zaman. Hadi dışarı çık da öğlen yemeğine kadar bir şeyler atıştır. Oh, artık gülebiliriz. <laughs> Zorunlu okul kıyafetlerinin olmamasının güzel bir yanı da kendini moda sayesinde ifade edebilmektir. Ama bazen aynı modayı sevebiliriz, öyle değil mi? Gerçekten mi? Lana da benim giydiğim şeyi giymiş. Ay, bu çok garip. Ben de sarı giymemin beni öne çıkaracağını düşünmüştüm. Yeter ama. Ben de kırmızı sweatshirt'ümü üstüme geçiririm. Bir daha da mahalledeki alışveriş merkezinden alışveriş yapmayacağım. Tamam, şimdi hallolmuş olsa gerek. Of, bu gariplikten son anda kurtuldum. Ne? Nasıl yani? Şaka yapıyor olmalısın. Eh, en azından moda anlayışınız güzel, ne diyeyim? Vay canına, bu kadar uzun bir denklem. Beyni iyice beslemeyi gerektirir. Ama sınıfa yiyecek sokmak yasak olunca bu biraz zor oluyor. Ama korkma, sınıfa yiyecek sokmak sandığından daha kolay.
O koku da ne? Sınıfta bir şeyler yemek istiyorsan bunu kusursuzca yapmalısın. İşte sana bir sürü taktik. Emin ol, hiçbir öğretmen seni durduramaz. Hey, görmüyor musun Kate? Tehlike yok değil mi? Açlıktan ölüyorum. Jennifer bir şey mi yiyor? Hiçbir şey yok ortada. Aha! Jennifer, yiyeceğin mi var? Vay canına! Bu müthiş. Boş bir Pringles kutusu al. Kutuyu şöyle işaretle. Sonra bir maket bıçağıyla kesip çıkar. Kutuyu kaplayıp gizlemek önemli. Artık kalemlik gibi görünüyor. <laughs> Bu tamam olunca atıştırmalıklarla doldur. İyi seçim. Kapağı hala duruyor mu? Kenarlarını kes ve kapağı içine at. Böylece üstüne kalemlerini koyabilirsin. Bayağı zekice ha? Biraz doydun mu bari Kate? Mükemmel. Süre dolmak üzere çocuklar. Ve bitti. Ah, bu kadar odaklanmak insanı acıktırıyor. Biraz ister misin? Ha? Buradan nefret ediyorum. Kimse rahat rahat bir şey yememe izin vermiyor. Ama sınıfta acıkınca da dayanamıyorum. Bu haksızlık. Bu işin peşini bırakmayacağım. Bir fikrim var. Bunun gibi plastik bir poşet bul ve en sevdiğin atıştırmalıklarla doldur. Metal halkalarla poşeti del. Klasörün halkaları tam bu işe göre. Sanki kağıt gibi düz duracak. Sınıfa yiyecek sokmak böyle çok daha kolay. Hangi sayfayı istersin? Kızlar, bir şey yok hocam. Oo, teğet geçti.